Merhaba, Nezihe Filiz Toker, Halk Bankası Yılın Üreten Kadın Girişimcisi ödülünü aldım.
Bone Sante markasının kurucusuyum. Nezihe Filiz Toker.
Babaannem beni kemik sularıyla büyüttü. Ben de anne olduğum zaman çocuklarımı rol modelim babaannem, anneannem ne gördüysem onları yapmak istedim. Kemik suyuyla ilgili yoğunlaşarak araştırmaya başladım. Babaannemden aldığım kadim bilgileri bilimle buluşturdum. Bir iş kurduğunuz zaman eğer fark yaratan bir ürün çıkarıyorsanız o zaman pırıldıyorsunuz, o zaman fark ediliyorsunuz. Yavaş yavaş 1, 2, 3, 4, 5 derken şimdi 15 tane arkadaşımla beraber bu işe devam ediyorum. Çalışanlarımın çoğunu kadınlar oluşturuyor. %95 kadın istihdamı sağlıyorum. Kemik suyu ürettim. Kemik suyundan çıkan ilik yağını çıkardım. İnsanlardan geri dönüşleri duydum, gözlemledim. Egzamaya iyi geliyor. Ne yapabilirim? Kantaron yağını ilik yağından infüzyonla çıkartayım. Patent kurumundan bir buluş olarak bunu değerlendirip bir üniversiteyle çalışmaya başladım. Egzamaya ve yanık tedavisine iyi gelecek bir merhem geliştiriyoruz şimdi. Ne elde ettiniz diye bana sorarsanız içsel tatminimi en tepelere çıkardım. O kadar huzurlu ve mutluyum ki insanlarla iletişim içindeyim ve onların şifalandıklarını duyuyorum. İnsanların duasını alacak bir ürün çıkarabiliyorsam ne mutlu bana. Halk Bankası'nın ödülünü aldığım gün babaannemin 12. ölüm yıl dönümü. İnanamadım. Çok mutluydum çünkü tam da babaannemin o 12. ölüm yıl dönümünde o ödülü aldım. Kadın olmak çok kolay bir şey değil. Bir yerlerde kendimizi ispatlamak için daha fazla efor sarf ediyoruz. Bu doğru ama şunu da göz ardı edemem. Kadın girişiminde ciddi bir farkındalık var. Girişimde bulunmak isteyen kadınlara söyleyeceğim en kıymetli sözler: başarı fark yaratarak, meraklanarak, merak demek bilgi demek. Meraklandığınız zaman o bilgiyi alıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, heyecanlanıyorsunuz. O yüzden işin özü bu. Kadınımız tarih boyunca her zaman güçlüydü. Her zaman vatanının, milletinin yanındaydı. Güçlü Türk kadını diye bir şey var. Güçlü ve cesur kadınlarımızın da yapamayacağı hiçbir şey yok.